Şimdi burada mayayı instant maya olsa karışması uygun. Ama buradaki maya yaş maya olduğu için hani neticesini iyi alabilme adına şey yapmak lazım.
Ne yapmak lazım?
Mayayı yakalayıp ortada önce bir erittikten sonra unla buluşturmak gerekiyor.
He.
Heh, tamam. Yakaladım. Maya yakalandı. İşte buradalar. Kaçamamışlar. Tamam, şimdi ortasını açabilirim. Ortayı açacağız. Bu ortaya dökeceğiz.
İçine su atacağız öyle mi?
Buranın ortasına hemen suyunu vereyim. Önce ortadan Muharrem Bey şey yapıyoruz. O maya olan bölümü eritelim. Tuzunu da ekleyelim. Sonra Korhan Bey de biberleri ayıklayacak. Nasıl ayıklayacağını tarif edeceğim ona.
Evet.
Biraz da sıcaklığın çıkma.
Ben küçük eldiven mi aldım acaba?
Şey var, altta M beden var. Siz S mi aldınız?
Ben herhalde yukarıdan aldım. Yukarıdakiler şey mi abi?
Şuradan alttan alacaksınız bakın. Ha, orada M bedenler orada.
Ha şuradan.
Dilara Hanım biraz dinlensin.
Vay be.
Dinleneyim.
Yoruldunuz, haklısınız yani.
Sistemi iyiymiş.
Bir de önce geldi çünkü tabii Dilara Hanım çok yayından da önce geldi.
Yoruldunuz mu?
Saat 10, 11 gibi buradaydı.
Ha.
Tabii çünkü bayanların hazırlanması filan
Maşallah.
<laughs>
tabii saç falan derken işleri daha yoğun oluyor.
Daha zor oluyor evet. Bizim gibi.
Önce şöyle mi yapıyoruz abi?
Efendim şöyle. Önce ortadan parmak uçlarınız ile dalacaksınız.
Şöyle.
Heh, öyle bir dalın.
Şu an mayayı eritiyoruz aslında değil mi abi?
Mayayı eritiyorsunuz, evet.
Burada mı kavuracağım?
Orada.
Hemen bunu atıyor muyuz içine abi?
Orada, yağ orada. Önce yağ verin. <clears throat> Geleyim yanınıza.
Buyurun.
Yağı dökelim şöyle zeytinyağını.
Bak zeytinyağının güzelliğine bak
Ben yer açayım mı size biraz?
Zeytinyağını.
be.
Oradaki kapıyı kapatalım. Ocağın altından rol çalıyor arkadaşlar. Yani ısı çalıyor.
Ne kadar da atayım abi? Yeter mi?
At abi at. At. Yeter abi yeter.
Tamam.
Allah bereket versin.
Sen rahat ol.
Ha, rol çalıyor arkadaşlar. Yani ısı çalıyor. Şeyden çalıyor çünkü üflüyor oradan. Klima buradan yukarıdan üflüyor. O oradan üfleyince altın alıyor. Evet sevgili kardeşim. Ya ısındı mı?
Yok biraz daha var abi.
Yapma.
Biraz daha var.
Şey ocağın altını önceden yakmıştım çünkü.
Bir tane atalım içine abi tek.
At bir tane kardeşim.
Hamur mu o elindekiler?
Undur, evet.
Biraz daha var.
Yapma ya.
Eldivenim.
Bizim emekler boşa mı gitti? O benim önceden ısıttığım filan hepsi. Demek ki klima altını zaten üflemiş gitmiş onların ha. Ben boşa burada.
Şununla mı yapıyoruz abi?
Yok o şey bu sizinki burada.
Tabii.
Tamam. Burada hem kavuruyorsunuz hem orada ondan sonra böyle sevdiklerinizi düşünüyorsunuz ki gerçek lezzet ortaya çıksın falan diye. Ondan. Yağı mı biraz az geldi? Ne oldu?
Evet biraz yağ az geldi abi.
Yağsız biraz yağ verelim. Aslında buraya biraz tereyağı mı verelim ya? Ama zeytinyağıyla yola çıktık. Şimdi şey bozmuyor.
Karışırsan olur.
Ha, olur. Karıştı vereyim mi zeytinyağı? Ver şuradan. Lavaşlara sürecektim ama biraz yerinden ayarlarım oraya göre.
Hoppa.
Ver tereyağını. Tereyağı ve zeytinyağı karıştı mı güzel oluyor.
Evet.
Kameraya yer ayır. Mustafa'm gel.
Buyurun Mustafa Bey.
Kameranın yeri ayrıldı.
Güzel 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 güzel. Dal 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 dal. Dal Mustafa'm dal. Sevgili seyirciler şimdi tereyağı, soğanlar tencerenin içerisinde sırasıyla böyle bir iki çevirdikten sonra 2 dakika gibi bir süre geçecek.
Her cuma çalıyorlar.
Hemen renklilik devam edecek. Nasıl olacak? Efendim hemen 2 dakika sürenin geçtiğini düşünüyor, kabul ediyoruz.
Ve evet efendim.
Renkliliği artırıyoruz. Kırmızı biber, yeşil biber. En son finalde domates gelecek, kekik, pul biber, tuzu,
Oy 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 oy.
Detayları abi.
karabiberi hepsi orada olacak. Sevgili seyirciler şimdi hemen sıcakken dürümleri sarmaya başlıyorum ama bunun bir püf noktası var. O nedir? Sıcak konulacak ama eritilmiş tereyağı ile lavaşlar bir böyle üst seviyede lezzetini artırmak gerekiyor.
Ha, bunları ne yapacağız?
Ev yapımı efendim lavaşlarımız sevgili seyirciler ister dana etinden, ister kuzu etinden, ister tavuk etinden, ister hindi etinden çeşit çeşit hazırlayabilirsiniz.
Hepsinden oluyor.
Herkesin